Çizim temizleme araçlarından biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu mimaride gördüğünüz gibi bir sürü layer var. Kullandığım, kullanmadığım bir sürü layer var. Şimdi ben bu layer'ları temizlemek için diyorum ki purge. Sonra purge all diyemiyorum. Çünkü temizlenemiyor. Dolayısıyla benim farklı bir metot uygulamam gerekiyor. Yani bu layer'larımı purge yöntemiyle temizleyemedim. Şimdi ben diyorum ki W block, yani write block diyorum. Entire drawing diyorum. Buradan kaydedeceğim dosya yolunu seçiyorum. Birimi seçiyorum, milimetre. OK dedikten sonra artık bu mimarim kaydedilmiş oldu. Şimdi geldim buraya, open diyeyim. Evet, buraya kaydetmişti new block olarak open. Layer'larıma geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün layer'larım temizlendi. Yani write block, W block komutuyla ben purge ile temizleyemediğim bütün layer'larımı temizleyebiliyorum. Şimdi başka bir şey daha göstermek istiyorum. Eğer bir çizim, bir D W G dosyası bozulmuşsa recover şeklinde bu çizimi kurtarabiliyoruz. Yani bu boş bir tane e, AutoCAD açıyorum. Boş bir tane açtıktan sonra diyorum ki recover. Evet, buradan bir D W G dosyası seçmemi istiyor. Bu dosyayı seçeyim mesela. Open diyorum. Böyle bir uyarı çıkarsa eğer diğer AutoCAD dosyasının kullanımda olduğunu söylüyor. Yani ben önce şunu bir kaydedeyim ki ondan sonra recover yapabileyim. New block'umu kaydedeyim ki bu dosyamı artık recover yapabileyim. Recover diyorum. New block seçiyorum. Open.
Evet, şimdi çalışıyor üzerinde. The drawing file was recovered. Yani çizim dosyası kurtarıldı diyor. Hatalar bulundu ve tamir edildi diyor çizimde. Geçersiz e, data değiştirilmiş veya silmiş olabilir diyor. Burada da gösteriyor işte errors found diyor. Hata bulundu. Hatalar düzeltildi falan gibi böyle bir rapor veriyor. Çıkıyorum buradan. Artık bizim bozulmuş olan D W G yani AutoCAD dosyamızı recover komutuyla kurtarmış oluyoruz. Yani bu bozulma olayı neyden kaynaklanıyor olabilir? Şimdi bilgisayarda mesela bir çizim yaptıktan sonra eğer kaydediyor, kaydediyorsanız tam kaydetme sırasında bir hata olabilir. Donanımsal veya yazılımsal bir hata olabilir. İşte bu hatalardan kaynaklı mesela AutoCAD dosyasını açamıyorsanız bu şekilde recover komutuyla bu dosyayı kurtarabiliyorsunuz. Şimdi başka bir komuttan bahsetmek istiyorum ben. Üst üste binmiş çizimler olabilir. Şimdi bu üst üste binmiş çizimleri temizlemek istiyorsak eğer overkill diye bir komutumuz var. Şimdi ben bir tane line çizeyim. L diyeyim, space. Orijinden şöyle space diyeyim, çizeyim. Bir tane daha çizeyim. Hemen üst üste binecek şekilde. Space. Şimdi burada bir sağ tarafta bir tane doğrum var. Bir de sol tarafta bir doğrum var. Bunlar üst üste binmiş. Şöyle hide O komutuyla da, yani gizleyerek de göstereyim size. Unhide yapayım sonra. Evet, soldakini gizledim. Tekrar geri getirdim. Şimdi bunu gizliyorum. Hide O. Tekrar unhide yapıyorum. Evet, üst üste binmişler. Şimdi ben overkill diyorum. Select Objects diyor. Seçiyorum. Space'e basıyorum. Ve burada benden bir tolerans değeri seçmemi istiyor. Çeşitli e, obje özelliklerini yok saymamı istiyor falan. Bu seçenekleri kendimize göre belirledikten sonra OK basıyoruz. Evet. Şimdi one overlapping objects or segments deleted diyor. Şimdi buraya geliyoruz. Ne oldu? Elimde artık bir tane doğrum var ve üst üste binmiş kısımları da silmiş. Overkill'in olayı da bu şekilde.